Merhaba, Güngör T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için araba tanıtımı yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Güngör T V'ye geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum ve iyi seyirler diliyorum. üç nokta dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometreye bir hızlanma süresi var. beş yüz yirmi bir kilometre W L T P karma sürüş menziline sahip. otuz dakikada yüzde otuzdan seksene, yani yüzde seksene hızlı şarj süresi var. A W D dört tekerden çekişli bir araç. I F I tasarım ödülü sahibiymiş. Gerçekten güzel bir tasarıma sahip bir araç. Etkileyici kristal şerit farlar. Her zaman kontrolünüz altında bir araç var. I P P D B akıllı entegre fr-, fren kontrol sistemine sahip. Sportif bir aerodinamik dizayna sahip bir araç. Tavizsiz tasarım ve konfor. Elektrikli dönebilir otomatik ekran. Kontrol parmaklarınızın ucunda. İkinci konuğumuz ise B Y D SEAL U D M. Euro N C A P'ten beş yıldız almış aracımız yüz kırk beş kilowatt saat elektrikli motor gücüne sahip. on sekiz nokta üç kilowatt saat ise batarya kapasitesine sahip. seksen kilometre elektrikli sürüş menziline sahip ve bin seksen kilometre W L T P'ne göre karma sürüş menzili var. Ee, bu Seal dediğimiz araç ise plug-in hibrit diye tabir ettiğimiz, yani şarj edilebilir bir araç. Okyanustan ilham alan kristal vites kollarına sahip, dokunmadan duramayacağınız dönebilen ekranına sahip bir araç. Hemen fütüristik, fütüristik bir orta konsola sahip bir araç. Güvenlikli, çok yüksek güvenlikli bir araç olduğunu görüyoruz. Süper I D M teknolojisi varmış bu araçta. Yani dual mod, mod türleri var. üç farklı sürüş moduna sahip bir araç. Ee, panel hibrit sürüş modu tam güç moduymuş. Sınırlı hibrit sürüş modu ise daha uzaklara git diyor. Seal I D M bu şekilde arkadaşlar. Seal I D M'imiz bu şekilde.
Üçüncü arabamız ise HYUNDAİ IONIQ altı. yüz on bir kilowatt saat dört çarpı iki Advantage iki bin yirmi dört. Motor tipi sürekli mıknatısı senkron elektrik motoruna sahip bir araç. Maksimum gücü yüz elli bir kilowatt, e, yüz on bir kilowatt saat. Maksimum torku ise üç yüz elli torka sahip. Hızlanması ise maksimum hızlanması yüz seksen beş kilometre bölü saniye. Hızlanma saniyede sıfırdan sıfır yüz kilometre arası sekiz nokta sekiz. Maksimum, e, menzil birleşik L T P'ye göre dört yüz yirmi dokuz. E, menzil şehir içinde ise beş yüz seksen altı kilometre bir menzile sahip. Ortalama enerji tüketimi IONIQ altının üç on üç nokta dokuzmuş. Lityum iyon bataryaya sahip bir araç, elli üç kilowatt saat. Şarj süresi A C'de beş saat yirmi beş dakika. Dahili A C şarj süresi O B C gücü ise on birmiş. Şarj süresi D C'de elli kilowatt saatte ise, ise yüzde ondan yüzde seksene elli sekiz dakikada çıkıyormuş. Şarj süresi D C'de ise üç yüz elli kilowatt saatte ise on sekiz. yüzde ondan yüzde seksene on sekiz dakikada geliyor. Yani şarj süresi ne kadar artarsa o araçta da o kadar süre kısalıyor şarj süresi. Full bir araçtan bahsediyoruz. IONIQ altı gerçekten güzel bir araç diyebiliriz. Evet, dördüncü konuğumuz ise yeni model Y. Tesla'nın yeni modelini, Y'nin yeni versiyonunu anlatacağım. Ee, beş yüz altmış sekiz kilometre menzile çıkmış. Gene W L T P'ye göre iki yüz altmış altı kilometrede on beş dakika şarj süresi var. A V D çift motor seçeneğiyle geliyor bu araç. Uçtan uca yeni tasarlanmış. Yeni bir tasarıma sahip, bir görsel anlamda gerçekten güzel bir tasarım olmuş. Fark yaratan aydınlatmalar, daha verimli bir menzil ve performans sunuyor. Çok sessiz, zaten sessizdir elektrikler ama daha da sessiz hale getirilmiş. Yepyeni bir iç mekan, hacimsel ses düzeni, tüm koltuklarda konfor, çok fazla bağlantılar varmış Tesla Y'de, yeni Tesla Y'de. Geniş depolama alanı sunuyor.
Sadece daha iyi olan özellikler mevcut. Tesla uygulaması mesela var. Ondan sonra konfor ve güvenlik modları. Medya. Medyada işte film, müzik, ses dosyaları gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Ve artı Tesla Arcade araç içi dokunmatik ekranınızda oyunlar oynayabilme özelliğine sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda seyahatin geleceği otonomi de demiş. Full self driving, daha fazla aktif bir rehberlik, iç, rehberlik ve aktif gözetiminiz altında destekli sürüş sağlama tasarımını yapmış. Ön kameralar, otopilot var, kör nokta uyarı, ışık flaşörlü ekran var. Güvenliğiniz için tasarlanmış bir araç. Artık benzin istasyonuna gerek yok diyor Tesla. Ee, burada her türlü sürüş için bolca menzil, günlük sürüşte işte aile yol gezilerinde tüm durumlarda şarj edebiliyorsunuz. Evde de şarj etme özelliğine sahipsiniz. Eğer ki yolda şarj edin diyor. Eğer ki yolda baktınız ki yok, o size bir yardımcı şarj sistemi veriyormuş. Ee, Tesla Y de bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü araç tanıtımımız bunlarla ibarettir arkadaşlar. Güngör T V'yi seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.